Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Adil abimizin yanına geldik. Dün mezatta dediğimiz gibi feleksizler komple bize geçiyor. İhtiyar dedeler, ebeler de götürmüştüm geçen. Şimdi kalan yavrulara kadar alıp götürüyorum. Ufak bebelere kadar. Anneleri, babaları, ufak bebeleri. Bundan sonra Adil dayının feleksiz beyazlar bizdedir arkadaşlar. Sahiplenmek isteyen abilerim, kardeşlerim.
Yalnız İbrahim'de de var, o bilinsin. Sonra oldu.
İbrahim abinin kendi besledikleri.
Aynı bunların kardeşleri İbrahim'de de var.
Yani o var canım, bizim de verdiğimiz yerler var.
O da, yani o da çıkaracağı zaman yine getirir sana.
Yani gene biz ilgileniriz gene onunla da.
Aynen.
Yani feleksizlerin dedeleri, ebeleri hepsini komple aldık. Bundan sonra bunlara ayrı bir yer, tek bir soy, tek bir kanal yapacağız. O şekilde bakacağız. Tedarik etmek isteyen arkadaşlarımız bizlerle irtibata geçersiniz. Ama tabi dediğim gibi şimdi Adil dayının buradaki ürettiğiyle bizim ürettiğimiz farklı olur. Biz bunları mezat sistemi değil de ihtiyacı olanlara sahiplendiririz. Ona göre bir düzenleme yapacağız. Bu kuşları bir soyunu takip edelim. Adil dayımız da zaten kendi rası köye gidecek. Adil dayım da dedi ki al götür bunları dedi. Sahip çık bu kuşlara dedi. Öyle mi dayı?
Aynen öyle.
Büyük ekeleri, dedeleri falan götürdüm. Onlar için bakıma çektim büyük dedeleri. İbrahim abimizde de varmış zaten. İbrahim abi sen de ürediği zaman bizle irtibata geçersin.
Tamam.
Şimdi buradan 2, 4, 6, 8, 9, 10. Yavrularla beraber 10 tane. O büyük damızlıkları da götürdük. 12-13 tane. Bunları biz bir koyalım, üretmeye başlayalım bir kuşları. Ondan sonra hem paylaşırız hem bunları güzelce bir soy takibi olarak muhafaza edelim, sahip çıkalım. Hem uçururuz hem paylaşırız ona göre, öyle mi dayı?
Allah hayırlı uğurlu etsin kardeş.
Allah razı olsun dayım benim.
Güle güle besleyin.
Hayırlı.
Allah razı olsun.
Ben rahatsızlığımdan dolayı ilgilenemiyorum. Kuşlarla takibini yapamıyorum. Benim kendime orada birkaç çift kırıktır, mırıktır. İhtiyacım olursa da yine yani bak kendimi iyi hissedersem gel seni oradan götürürüm.
Tabii canım senin yani.
İbo'dan götürürüm ama şu anda bakabilecek durumda değilim yani.
Yani kapı senin kapı dayı.
Yani kendimi toparlarsam, şu hastalığım biraz düzelirse köyde biraz çoğalırım.
Yani.
Şu anda bir sarılarla bir de sağ olsun arkadaşımın biri bir Arap verdi. Onun Araplarını kırıyorum.
Güle güle besle dayıcığım.
Neyse dişisi de gelecekmiş yakında.
Yani bizim için sorun değil. Adil dayı şimdi
Vallahi işte arkadaşım da dişisini de hiç öyle bir niyeti yok yani. Sadece erkeğe verdi, dişiyi kokutmuyor.
Adil dayı'yla aramızda sorun yok. Adil dayı ne zaman isterse kümes onundur. Gene alır. Bizim derdimiz kuşları temiz, tek soy, tek kan. Bunlara bir yer yaptık. Sadece orada bu feleksizler duracak. Orada takip edelim. Yani önemli olan 84'ten bu yana Adil dayımız sahip çıkmış. Önemli olan o soy kaybolup gitmesin. Öyle mi dayı?
Aynen öyle kardeşim.
Aynen öyle.
Yarın istediği zaman kümes Adil dayınındır.
Güle güle besleyin. Aha, kuşlardan iki sahibi, biri solumda biri sağımda.
Gelir istediğini alır gider.
İbo'da da var, Şenol'da da var. Tamamını Şenol topladı götürüyor.
Allah razı olsun dayı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun.
Arabada bakarız. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar.
Allah utandırmasın.
Görüşmek dileğiyle.
Hayırlı akşamlar.
Allah razı olsun.